Merhaba.
Merhaba.
Önce tek bir tane duran var düşmüş yere doğru. Bu taraftan da gümüş olanı.
Aa,
Ay, çekmek şey yapayken diyeceğim ama.
bir bu.
Evet. Bir de taşlı olanı var ya.
Hangisi?
Kareli gibi olan. Herhalde kutuların içinde. Bunlar. Ya o mu?
Şu mu? Büyük mü?
Bir bakayım ona. Oran. Hah. Buyurun. Hı hı. Yani çok üzgünüm.
Yani biraz dikkatsizlik diyelim. Biraz da karşı tarafın ustalığı mı, profesyonelliği mi desek. 4 tane bayan, bir tanesi dışarıda olmak üzere 3 tanesi beni dışarıdan vitrinden mal çıkartmak suretiyle oyalayıp arkamı döndüğüm esnada şurada görmüş olduğunuz kapağı açarak içinden 3000 lira değerinde bir altın alması söz konusu. Beterin beteri var. Allah bizi daha beterinden saklasın diyeyim yani. Buna rağmen burada 7 tane kamera, ekran sürekli açık. Bunları görmesine rağmen nasıl bir cesarete kalkışıyor, nasıl bunu yapabiliyor gerçekten hayret. 3000 lira civarı.
3000 lira civarında.
Evet. 20 saniye sadece burada hani sadece 2 saniyelik bir olay. Hani insanın sinir sisteminin bozulmaması hele değil. Seyrettikçe seyrettikçe gerçekten canım sıkılıyor.
Peki isminiz neydi?
Eren Laçin.